Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine Bedwars oynayacağız. Bir de size bir olay anlatayım. Şimdi bizim sabahın köründe bu adam ne yapıyor? Sabahın köründe bizim direkt yan sitede, yani B blokta, biz A blok. Onlar da B blokta bir çeyiz midir nedir hiç bilmiyorum. Yani neyse ne, şu an çok da umurumda değil. Ani başladı böyle davullar mavullar tank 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 diye. İşte arkadaşlar, ondan sonra da işte böyle uyanıyorsun her türlü. Çünkü direkt yan blok ve tank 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 diye böyle davul sesi geliyor. Ya ben böyle işin ya. Elimde kılıç da yok. Ya elimde kılıç olsa işte böyle açıkçası terbiyesiz, edepsiz bir olsaydım ve üzerine de ya edepsiz bir olsaydım ve ailem olmasaydı adamlara söverdim yani. Açık açık söyleyeyim. Ama edepsiz olmayı istemiyorum. Neyse. Ah. Hadi oyun başla ya. 3 vs 1 mi atacağız? Ya bugün sabah 9 diye mi anlamadım ki. Hiç adam da gelmiyor. Hı, geldi iki kişi daha. Şimdi de dışarıda böyle silah falan sıkıyor mal gibiler. Yapamadık neyse. Yani anlamıyorum abi. Neyin kafasını yaşıyorum. Bir de kornaya falan basıyorlar. Oy oy oy. İnternette çok çekmiyor bu odada ama yapacak bir şey yok. İnsanda bir edep olur ya. Edep denen bir şey var. Ha, bizim adam bayağı iyi oynuyormuş. Direkt kırdı yatağı. Ben hiç öyle şeylere risk atmıyorum. Ben neden bu kadar fazla altın aldım ki ya? Neyse. Fazla mal, mal göz çıkarmaz. Evet, internet. Tamam, bence benim adama bu şey atmama gerek yok çünkü adam iyi oynayamıyor. Aşağı atladı. Ana.
<laughs> Şey golü yaptım yanlışlıkla atınca. Sanki arkadan bir atmış golü yaptım da yemedi sanki. Yanlışlıkla mal gibi attım. Ya gelme gelme. Çık git. Güzel çocuk. Oy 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 oy. Abim neyin kafasını yaşayacaksın abim? Bizim abim. Aa, bizim abi orada abim. E benim blok yok be abim. Sağ ol abim. Allah analı babalı büyütsün abim. Alayım şöyle. Sağ ol abim. Abim ben de alacağım taş kılıç. Abim. Ben aldım demir kılıç. Abim. Abim. Beni dinlesene abim. Abim bak alıyorum. Şöyle iki tane aldım. Abim. Türkiye cennet cennet. Şöyle abim. Şöyle gel abim. Hop al buradan abim. Abim çok iyi oynuyorsun abim. Abim diğer adamı da görebiliyorum abim. Giden mi abim? Gideyim abim. Abim ölüyorum. Lan bizim yatak kırılmış da onu unuttum abim. Abim özür dilerim abim. Adamda iskelet ordusu varmış abim. Ben mal gibi neden adama girdim bilmiyorum abim. Abim.
Neyse abim, ben Habibi sana verir 1000 dolar. Tamam mı abim? Abim. Aa, bu adama ne olmuş? Bloğun altında. Hop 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 hop. Abim arkaya gelmeyeceksin mi? Ya ben mi sana atayım? Galiba öyle istiyorum. Abim hadi doğru düzgün oyna abim. Neyse. Hadi sene ya. Ya al. Evine erken git. Hadi abim. Hadi babacığım. Abim diğer adam şurada abim. Gitmek istersen. Hadi git. Sen giden bir adama benziyorsun. Adam geliyor mu bana mı öyle geliyor? Ana güzel oldu lan. Adam geliyor mu bana mı öyle geliyor? Komik. Ya bana göre öyle. Oh oh. Aa, öldün mü? Helal. Ya ne diyeyim? Maça killer de almış bir tane fireball. O ben değilim değil mi? Ben AKSOLOTL benim. Bim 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 bim. Lan. Bu abi ne yapıyor bu abim? Helal lan. Adamın yapamadığını sen yaptın. Tamam abim. Allah razı olsun. Allah analı babalı büyütsün. Abim şimdi bizim birine girmemiz lazım ki. Yani şey olsun, anlatabiliyor muyum abim? Ama sen git, ben bekleyeyim. Karşı taraftan adam gelirse ölmeyelim. Sen öldün zaten, ben bekleyeyim yine.
Abim buraya da ne yapmışlar böyle ya? Böyle kapatalım. Bizi yeşil sansınlar değil mi? Yeşil sansınlar, girmesinler. Hani şöyle bir şey de yapabiliriz. Yeşilin tarafına bunlardan bir sürü koyalım. Öbür tarafa da koyalım. Ama en fazla yeşilinkine koydum ki yeşil abi girmesin. Ya bence mantıklı ya. Abim adam geliyor sanki abim. Gelmiyormuş. Rahat ol abim. Abim hepsini alıp gitme be. Her şeyi alıp alıp gidiyorum be abim. Benim sinirimi bozma. Green yazmış bir de. Karşı takıma. Ya abim hızlıca bitirelim de şu oyunu. Video çok uzun olmasın. Tamam abim hadi. Ben diğer tarafı yok etmeye gidiyorum. Sen de o tarafı yok et. Sen edemeyeceksin galiba. Ben de edemeyeceğim ama. Denemiş oluruz. Şöyle. Adamların kulesi o kadar uzun ki. Ya çömeliyorum ki şeyimi görmesinler. Yanlışlıkla blok koyacağıma zıpladım. Ya ne bakıyorsun? Selamun aleyküm. Bam. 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 Gördünüz mü? Hop. Kolaydı. Tam adam aşağı atladı, yatağını kırdım. Yani mantıklıydı. Şimdi benim oy 34 tane altını var lan. Ha ben teker teker basacağım ya şimdi 34 tane ne kadar çıkana kadar. Kaç tane çıkıyor ki? 8 desek hiç hesaplamayacağım.
Hemen hızlıca bitireceğim çünkü oyunu. Amacım o. Hop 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 hop. Şimdi blok. Blocuk. Azıcık bir şey blocuk. Ama sadece evet yeter ya sanki. Üstten gideriz. Kardeşim çekil. Benim amacım oyunu bitirmek. Senin gibi şeylemeyeceğim. Vallahi sal bir. Abiler ben geldim. İnşallah bana şey atmazlar. Bu sefer her şeyim gider. Ya cam varmış ya. Hayır ya. Hayır ya. Zaten hepsini de koyamadım. Koş. Hızlıca gidip kırmaya çalışacağım. Yani tek amacım o. Ya kıramazsam da benimkini gelin kırın ya. Oğlum buradan gidilmiyor mu cidden? Ana görünmez adam. Ya abim bir sal ya. Bir... Hadi hadi. Nereye gidiyorsan. Ya hadi ya videoyu bitireyim de bir. Neyse arkadaşlar. Videoyu çok uzun yapmak istemiyorum. Ya kaç saattir ama şu videoyla, şu oyunla. Git. Git oğlum. Ana adam 2 attı. Neyse arkadaşlar ben videoyu büyük bir ihtimalle bitireceğim. Çünkü yapacak bir şey kalmadı sanki. Ama son dozumu oynayacağım. Devamı Allah'a emanet. Onda da olmazsa kapatacağım çünkü video çok uzun olmasını istemiyorum, 20 dakika falan. Hem izlenmiyor, insanların canı sıkılıyor. Hem de belki şu an bu videoyu izlemeyen ama videoya tıklayan insanlar vardır yani. Can sıkıntısı. Yani hem de yüklenmesi çok çok zor oluyor. 7 GB falan olduğundan dolayı.
Oğlum. En azından abi bu ne ya? Full cam neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.